Günaydın sevgili seyirciler. Haber Tadında programıyla karşınızdayız. Bu hafta birlikte olacağız. Programımıza başlamadan önce şehitlerimize Allah'tan rahmet ve ailelerine de sabır diliyoruz. Bugün programa başlamadan önce şöyle bir sınav takvimine baktık. Önümüzde sınavlar var, tercihler var. Hayatımızı belirlemede önemli adımlar atacağımız bir döneme giriyoruz. O yüzden bugün çok değerli konuklarımız bizimle birlikte olacak. Eğitim ve kariyer danışmanı Oktay Aydın burada olacak. Özellikle aileleri ve gençleri ekran başına çağırıyoruz. Ve yine genç bir girişimci arkadaşımız bizimle birlikte olacak. Kadircan Kırkoyun'u ağırlayacağız. Çünkü kendisi yaptığı yazılımla Silikon Vadisi'ne gitmeye ve orada bir hafta eğitim almaya hak kazandı. Dilerseniz Haber Tadında'yı başlatalım.
Koy ömrümü üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Böyle aslında birlikte ağırlamamız da çok yerinde oldu. Çünkü bir yandan Kadircan'ın hikayesini dinleyeceğiz. Acaba nasıl tercihler yaptı, nasıl hazırlandı, hem de aileleri de biraz yol gösterecek, rehberlik edecek bir program yapmak da istedik aslında.
İsabet olmuş. Biz hep teorik bahsediyorduk. Şimdi Kadir de pratiğinde neler yaşadığını bizim teorik bilgilerimizi destekleyerek paylaşmış olur. Bilirim.
Hemen burada Kadircan'a sormak istiyorum. Kadircan, öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biraz önce sana da dışarıda sordum. Benim bile anlayabileceğim bir yazılım mı? Ben de yapabilir miyim diyor. Çünkü bize birazcık zor geliyor onları izlemek, yapmak ya da bunu denemek. Ama senin yazılımınla bunu başarmak mümkün. Evet. Onların detaylarına geleceğiz. Ama sen nasıl bu işe adım attın? Aslında çok çalışarak kitapların arasında değil, biraz oyun oynayarak oldu bu, değil mi?
Evet, kesinlikle. <laughs> Öncelikle ben de Türkiye'deki birçok genç gibi oyun oynuyordum. Ancak oyun artık sınırlı gelmeye başlamıştı. Yani sürekli aynı şeyleri tekrar ediyordum ve bu sıkıcı bir hal almaya başlamıştı. Ben de kendi hayal gücümle bir şeyler yapmak istedim, üretici olmak istedim. Bu yüzden temelden bir şeyler yaptım ancak ben de korkuyordum. Şu an Türkiye'deki yazılıma ön yargı gerçekten korku seviyesinde. Yazılım ezber işidir, yazılım sıkıcıdır, yazılım öğrenmek yıllar alır. Bence bu bir saçmalıktır. Yani Şu an benim gibi, ben sadece bir örneğim. Ben sadece Türkiye'deki milyonlarca gençten sadece biriyim. Benim gibi eminim ki yüz binlerce genç şu an kendi yazılımlarını yapabiliyor. Sadece hem de bunu üniversite okuyarak değil, 4 yılda değil, sadece 2-3 ayda bile internetten ve anda pratikle yapabiliyorlar.
Aslında sen teknolojiyi olumlu yönde kendine kullanan bir insansın. Orada oyunlarda bakarken ya bu internette bu bölüm nasıl geçiliyor, nasıl bir yazılım yapmam <laughs> gerekiyor diye düşündün.
Evet.
Harika gerçekten. Bunun hikayesini ve hayallerini, özellikle senin yazılarını da konuşacağız. Hocam benim de tercihimle ilgili <laughs> küçük bir anım birazdan paylaşacağım. Ama Kadircan, sen ailenle ilişkilerin nasıl onu da merak ediyorum. Şimdi gerçekten oyun oynuyorsun. Evet, oyun oynuyorsun ama sonra topluma ve insanlığa faydalı olacak bir yola giriyorsun bir yandan da. Ailenle ilişkilerin nasıldı, derslerin nasıl, kitaplarla aran nasıldı ve bu hikayeyi biraz bize anlatır mısın?
Tabii. Ailem, yani şu an Türkiye'de bir ön yargı var. Sürekli bilgisayarda geçiren kişi boş zaman geçiriyor. Ben de bu konuya katılmıyorum. Çünkü üretici bir birey de olabilir. Benim ailem de bu konuda öyleydi. Ancak artık bir şeyler ortaya koyduğumda onlar artık tam destek olarak bana destek olmaya başladı. Okul hayatım inişli çıkışlı oldu ama hiç en dibe vurmadım. En üstte olmak gibi bir amacım da yoktu şahsen. Ancak kitaplarla aram iyidir.
Hı hı.
Her ay en az 2-3 kitap bitiririm. Teknik olsun, ekonomik olsun. Bu anlamda kitap okumayı severim. Yani evet.
Aslında ilgi alanını da belirlemiş oluyorsun seçtiğin kitaplarla.
Hocamıza katılıyorum. Bence de kişi kendi hayallerine neyden zevk aldığına karar vermeli, ona göre meslek seçmeli. Bence bu konuda aile baskısı önemli. Çünkü aile sürekli ders, ders, ders derse bence yani o çocuğa yazık derim.
Sana diyorlar mı Kadircan artık bırak şu, kapat bilgisayarı, derslerinin başına geç dediler mi?
Diyorlar ama eskisi kadar değil. <laughs>
Artık ay çocuğum oyna sen.
Ödül aldıktan sonra işin rengi değişti biraz.
Evet. Son 2 yılda biraz daha yani ön yargıları kırıldı diyeyim. Ön yargıları bırakıp eğer çocukların hayallerine destek olmaya karar verirlerse harika bir gelecek onları bekliyor diyebilirim.
Aslında değil mi? Çünkü diyelim ki bir sistem var önümüzde ve biz çocuğumuzu sadece tek bir kanaldan ilerletmeye çalışıyoruz. Halbuki onun yeteneği, herkesin farklı yetenekleri var. Başka bir kanalda %100 belki başarı sağlayacakken hiç istemediği bir kanala onu zorlayarak aslında kendi tırnak içinde başarısız atfediyoruz. Halbuki öyle bir şey söz konusu değil. Peki Let's Up programından biraz bahsedelim istersen.
Tabii.
Tesadüfen mi sen bu yarışmayı gördün?
Evet, yarışma denebilir.
Ve aslında üniversite öğrencilerine dair bir yarışmaydı.
Evet.
Nasıl dahil oldun?
Hem üniversite öğrencileri hem doktora, yani üniversite üzerindeydi.
Oo, çok iyi.
<laughs> Ben biraz şanslıydım diyebilirim. Bir gün sosyal ağda gezinirken şans eseri bir reklam gördüm. Silikon Vadisi. Silikon Vadisi bilişim sektöründe olan herkesin hayalidir ki benim de öyleydi. Hala tam inanamıyorum diyebilirim. Bu gördüm ancak üniversite öğrencileri için diyordu. Ben de Facebook üzerinden mesaj attım. Dedim lise öğrencisiyiz, bunları geliştirdik. Bu tarz bir projem var, katılabilir miyim? Ardından sonradan tanıştığımız bir Kaan abimiz var. O dedi katılabilirsin dedi. Yani mülakatlara çağırdılar. Mülakatlara 4 liseli arkadaş katıldık. Hatta bir liseli arkadaşım daha finale kaldı benimle birlikte.
Hı hı.
LESAP, pardon, Yeni İşim Girişim programında bize eğitim verdiler. Trakya Kalkınma Ajansı bu anlamda bize çok büyük destek verdi. Mahmut Şahin Genel Sekreter başta olmak üzere. Bize yani aile oldular bize diyebilirim. Bize toplam 15 ya da 20 gün civarı bir eğitim verdiler. İş kurma, iş yönetimi, zaman yönetimi, kişilik analizi birçok eğitim aldık biz. Bu eğitimleri projemize entegre ettik ve ortaya kendi projem olan Scode'u çıkardım diyebilirim bu sayede.
Bu eğitimler içerisinde insan ilişkilerinin de önemi vardı, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu da çok önemli bir kriter. Yani şimdi hep bahsettiğimiz gibi aslında ders, işte onu nasıl yapacaksından ziyade iletişim çok önemli. İnsanların birbiriyle olan iletişimi. Hatta eğitimde bunu da veriyorlar. Bu da çok önemli bir nokta. Ve ortaya Scode çıkıyor. Şimdi Scode'u da biraz senden dinleyelim. Hepimizin aslında oynarken yazılım yazabileceği bir oyun.
Evet. Ben yazılıma başladığımda gerçekten yazılımdan korkuyordum. Çünkü ezbere dayalıydı. Yani öyle bir önyargı vardı bende ve benim ezberim kötüydü, bayağı kötüydü. Ben de bu yüzden korktum ama bilgisayarı seviyordum. Bu yüzden hatta tasarım öğrendim. Ardından bir gün şans eseri bir topluluğa katıldım, yazılım kulübü diye. Şans eseri onunla birlikte yazılıma tekrardan döndüm ama bu sefer hırslıydım. Şans eseri bir gün bir mobil uygulama yarışması vardı. Onda da ödül yine Silikon Vadisi'ydi. <laughs> Onu gördük ama mobil uygulama hiç geliştirmemiştim ama bir güven vardı. Cahil güveni mi, cesareti mi diyebiliriz artık tam olarak bilmiyorum. O yarışmaya katıldık, onda finale kaldık. Ancak o süreç gerçekten bana çok şey kattı. O süreç sayesinde bugünlere geldim diyebilirim. Ardından Silikon Vadisi isteği devam etti yeni işim girişime kadar. Ardından yazılımı öğrendim. Baktım etrafımda bir korku var, ben yapamam. Sizin de dediğiniz gibi ben yapabilir miyim? Yani denemeden acaba ben yapamam diyorlar. Ben bu ön yargıyı kırmak için oyun oynayarak bu işi yapabileceklerine inandım. Bununla ilgili birkaç proje üzerine çalıştım ancak hep eksik buldum.
Hı hı.
Mükemmeliyetçiyim biraz o konuda. Bu nedenle birkaç kez proje sıfırlandı ve bu 23 Nisan'da yayınladık. Hem de Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nda bir anlamı olsun diye.
Çok güzel düşünmüşsünüz.
Güzel bir ilgiyle karşılaştık. Onunla anladık ki neslimiz gerçekten istiyor ancak bundan korkuyor. Bunu oyun oynayarak onları sunarsak gerçekten yapabileceklerine inandılar ve yaptılar. Şu an aktif kullanıcı sayımız çok fazla. Her gün rekor kırdık. Yani Türkiye'de en hızlı yükselen mobil uygulamalardan biri olduk. İlgi gördük. Yani beklediğimizin çok üstünde bir ilgiydi kesinlikle.
Üstünde. Peki Kadircan'cığım, mesela açıyoruz biz uygulamayı. Neyle karşılaşıyoruz? Şimdi yazılım da bizim de çok içinde olduğumuz bir konu değil açıkçası. İşte kadınlar için, erkekler için farklı ilgi alanları var. Açtığımız zaman uygulamayla nasıl bir uygulama bizi bekliyor?
Biz ekibimle birlikte geliştiriyoruz. Ekibim var, Barış Ceviz, Kaan Kırkoyun, 3 kişilik bir ekibiz.
Hı hı.
Aynı zamanda yakında 3 arkadaşımız da katılacak. Ekibi büyüteceğiz. Amacımız, vizyonumuz şuydu. Dedik biz yapabildik, lise öğrencisiydik. Herhangi bir üniversite eğitimi almadık, 4 yıllık. Tamamen internet üzerinden öğrendik. Eğer biz yapabildiysek Türkiye'deki binlerce, on binlerce, hatta yüz binlerce genç de yapabilir dedik. Bu yüzden herkesin yapabileceği bir yazılım eğitim sistemi düşündük.
Bu nedenle senaryolar üzerinde oyun senaryosu gibi ancak örnek olarak farklı hedef kitlelerine, örnek olarak mutfak, medya, futbol gibi. Futbol seven erkek genellikle ağırlıklıdır.
Hı hı.
Ayrımcılık yapmak istemem ama onların ilgisini çeken o futbol senaryosunda ilerlemek için yazılım kodlarını ilk talimatları alıyor. Ardından bu talimatlardan öğrendiklerini alıştırmalarıyla kullanarak pratikte teorik olarak kullanıyor. Artık ondan sonra uygulamaya geçmek o bireyde kalıyor. Ancak ileriki versiyonlarda amacımız hem uygulamalı hem teorik birleştirip üretici bir Türkiye yaratmak.
Harika ya. Yani devam edin böyle, gerçekten harika işler yapıyorsunuz.
İşte yani konuştuğumuz konu, yani bir şey öğretmek istiyoruz.
Evet.
Gençler nerede? Oyunda, sosyal mecrada Kadircan yakalamış. Kodlama öğretmek için oyunu kullanıyor. Biz eğitimciler, okullar niye kullanmayalım?
Peki Kadircan, şimdi bunları konuştuk. Aynı zamanda senin gerçekten farklı projelerin de var. Mesela engelli bireylerimiz için de yapacağım bir yazılım var galiba.
Scode'u dediğim gibi en başta birçok projeyi askıya aldık. Bunlardan biri de aslında Scode en başta dinleyerek yazılım öğrenmekti. Otobüste giderken kulaklığı takıp yazılım derslerini dinleyeceklerdi ama bu görselsizdi. Yani görseli betimleme ile anlatmayı planlıyorduk. Ancak hatta biz biraz komik olacak ama internette uyuyarak İngilizce öğrenme gibi bir <laughs> olaydan çıktı.
Bence harika. Bunu hayata geçirelim lütfen.
<laughs> Uyuyarak yazılım öğrenmeden bir başlangıç yaptık. Ardından evrimleşe evrimleşe şu anki hikaye ile hem görsel hem ilerleyen versiyonlarda hem dinleyerek olacak hem de pratikle yazılım öğrenme olan bir proje ortaya çıkardık. Şu anki halinden kesinlikle daha memnunuz ilk haline göre.
Hı hı. Bir de şimdi siz de bakarsınız Kadircan'ın bir sitesi var ve harika bir site. Orada sen gerçekten bulduğun şeyleri herkesle paylaşıyorsun. Senin bir kanalın var ve oradan anlatıyorsun, yazıyorsun. Bunun da ötesinde senin o blog şeklinde yazdığın yazılar çok güzel. Yani bu da bir iletişim kanalı aslında. Çünkü mesela benim şu çok dikkatimi çekti. Ekip nasıl oluşturulmalıdır? Yani iyi bir ekibimiz olsun istiyorsak nelere dikkat etmeliyiz diye aslında Kadircan'ın sorduğu sorular var. Hemen sana onu sorayım. Aslında biz iyi bir ekip oluşturmak istiyoruz. Burada çünkü kendimizi tanımak da çok önemli. Sen de öyle söylüyorsun. Nelere dikkat edeceğiz bu ekibi oluştururken?
Ekip oluştururken öncelikle uzun vadeli düşünülmeli. Çünkü o ekip harikalar yaratabilir ancak bir uyumsuzluk o harikaları berbat bir duruma da getirebilir. Bu yüzden hedefleri ortak olan kişilerin olduğu bir ekip ve artık hayatından fedakarlık yapabilecek kişilerin olduğu bir ekip bence eğer bütün ekip yapabiliyorsa bu şekilde olmalıdır. Aksi takdirde bir kişinin bile yapmaması bütün dengeyi bozar, binayı yıkar benim görüşümce.
Hı hı.
Bu yüzden daha projeden önce, iş fikrinden önce ekip önemli. Çünkü bir projeyi iyi yapan veya kötü yapan bence ekibin kendisidir, bireydir. Devamlılığını sağlayan da aynı şekilde ekibin uyumudur. Bir iş bir yılda da yapılabilir, bir haftada da bunu sağlayan ekiptir. Bu nedenle ekip bence bir işte en önemli şey olarak görüyorum.
Sen şu an memnun musun ekip arkadaşlarından?
Memnunum, çok memnunum.
<laughs>
Herkes dinliyor onu. <laughs>
Evet, ona göre.
Bir de yine aynı şekilde bu arada en son Silikon Vadisi tecrübelerini bekliyoruz Kadircan.
Evet, onları bloguma yazacağım.
Onları yazmamışsın, eksik kalmış. <laughs>
Daha bu aralar yoğun bir süreçteyiz. Yani uygulama beklediğimizin üstünde bilgi aldı. Bu yüzden hataları en kısa sürede kapatmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle bloguma bu pazar akşamı hem yarışma süreci olsun hem Silikon Vadisi'ne hayallerime kavuşmamı yazacağım bakalım.
Harika.
Kadircan üzerinde bir şey söylemek istiyorum. Herkes bir şey yapabilir, üretebilir ama anlatmak zordur ve önemli beceri.
Evet.
Bence Kadircan hem yapıp hem de çok güzel anlatabilen bir beceriye sahip. Bu da önemli. Yani bir sürü arkadaşının, Kadircan da biliyordur. Çok güzel şeyler yapıyorlar ama televizyonda ya da derste ya da topluluk önünde anlatamıyorlar. Bu beceri de çok önemli. Aferin, çok güzel, çok güzel kavramlarla destekliyorsun konuşmanı.
Gerçekten ne yaptığını bilmekle ilgili hem anlatmak çok güzel hem de Kadircan bunu paylaşıyor.
Çok hoş.
Yani başka insanlar onu evet değil, bu çok önemli bir, yani bu bir erdem yani.
Evet. Bilgi kıskancı değil. Evet. Pek kalmadı ama günümüzde
Evet, o yüzden, çünkü hırs var, herkes bir yarış içerisinde ama sen herkes bunu anlasın diye.
Bunun hakkında
Mesela diyorsun ki kadınlar da bu işin içerisinde olsun.
bir söz alalım ama para kazanmaya başladığında vazgeçmesin.
Evet.
yok.
Yani en azından belli şeyler, hepsini belki
<laughs>
Ya eğer ben bugün yazılımda bir şeyler yapabiliyorsam bu diğer paylaşımcı kişilerin sayesindedir.
paylaşmayabilirsin.
Yani örneğin biz uygulama geliştirirken her gün hatta onlarca problemle karşılaşıyoruz. Bunun çözümünde her zaman yardımcı olan abilerimiz, hocalarımız oluyor. Bunlar bizi şu ana kadar hiçbir zaman kırmadı yani. Hiçbir geç cevap vermedi, müsait oldukları ilk anda yardımcı oldular. Biz onların sayesinde bir şeyler üretebildik. Kendimiz tecrübe kazanabildik. Bize biraz vefa borcu denebilir.
Çok güzel.
Bu borcu ödemek adına biz de başkalarına yardımcı olarak bizim gibileri, yani bizim gibi kişilerin oluşmasında fayda sağlamak istiyoruz.
Özellikle son sanırım bir seminer vardı değil mi? Kadınların da daha çok yazılım içerisinde yer alması için. Böyle çalışmalar da o zaman gerçekleşiyor.
Evet, hatta buna büyük şirketler de destek veriyor. Benim de dahil olduğum Google Developer Group var. Google'ın geliştirici grubu. Benim bulunduğum ilde de var, Tekirdağ'da. Mesela orada bir etkinlik düzenledi. Kadınların teknolojiye teşviği için. Bunun gibi faaliyetler çok fazla. Artık bizim amacımız hem cinsiyetten daha çok genç kitleyi üretici hale getirmek.
Evet.
Çünkü benim şu an evde karnını doyurmamı bekleyen biri yok. Benim şu an korktuğum yok, kaybedeceğim bir şey yok. Şu an üretici olabileceğim en doğru an. Bu yüzden bence lise erken değil, hatta geç bile sayılabilir. Daha önce başlasaydım keşke diyorum yazılıma. Daha farklı olabilirdi. Bu yüzden daha genç yaşta başlanması için teşvikler olabilir. Bu anlamda ben de elimden geleni Scode'la bir nebze sağlayabildik. İnşallah daha geniş kitlelere yayarak bunu artırmak istiyoruz.
Vallahi harika yani.
Çok güzel, çok hoş.
Dinledikçe böyle umutlu oluyorum yani.
Sosyal sorumluluk var, özgüven var, iletişim becerisi var, yazılım bir alanda ileride daha, yani şu an konuştuğumuz her şey aslında iyi bir örnek olmuş.
Evet, her şey Kadircan'da mevcut.
Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel olmuş.
<laughs> Peki hocam, çok kritik bir soru sormak istiyorum. Şimdi yani bunu merak da ediyorum çünkü yaşayan arkadaşlarımız da var.
Eyvah.
Çocuğumuz bir okulda okuyor. Biz o okulun çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten de iyi bir okul, diyelim ki lise öğrencisi. Ve sonra o okulda mutlu olmadığını söylüyor ve okulunu değiştirmek istiyor.
Ama belki de ailelerin ki gerçekten de haklılar diyelim. Orada başka bir okula gittiği zaman çocuğunun mutsuz olacağını biliyor. Şimdi burada aileler ne yapacak?
Şimdi her şeyde olduğu gibi önce çok iyi analiz etmek lazım. Yani çocuk bir şeyi niye söyler? Yani bir insan niye söyler? Ya orada rahatsızlık veren bir şey vardır, ya arkadaşları ya öğretmenleri, uç şeyler de olabilir. Bu şu anda gündemde işte istismarlar söz konusu olabilir, bir zorbalık olabilir. Arkadaşları dışlamıştır. Dolayısıyla bir çocuk bir şey söylüyorsa bence yabana atmamak lazım. Önce iyi bir anne baba bence kaç yaşında olursa olsun o yıla kadar o çocuklarını zaten tanıyordur. Ne söylüyor da ne söylemiyorsa ne söylemek istediğini anlarlar. Bence bir masaya yatırmalılar. Bu akşam yemeğinde olur. İlla hani didaktik gel bakalım sen okul değiştireceksin böyle böyle değil. Akşam yemeğinde olur, bir alışveriş merkezi, bir gezide olur. Yani iyi güzel ortamlarda nedir sorun yani okulda neden memnun değilsin? Bir anlat yani, tamam haklısın, değiştirebilirsin, öyle bir seçeneğimiz var ama bir anlayalım çünkü okul değiştirmenin şöyle şöyle eksileri olabilir. Bak yeni ortam, ya orayı da beğenmezsen ne olacak? Burada bir birikimin vardı, o çöpe gidebilir, zaman kaybedebilirsin diye artıları eksileri anlatmak lazım ama ondan önce bence çocuğundan bütün alabileceği verileri alıp gerekiyorsa danışmanla, sınıf öğretmenine, okul müdürüne gidip arkadaşlarına eğer izin veriyorsa kendi çocuğu mümkün olduğu kadar veri toplayıp kararı öyle vermek lazım. Bazen ısrar etmek çok kötü sonuçlar doğurabilir, Allah korusun. Yani çocuk çok mutsuzdur, intihara kadar ya da işte kendine zarar vermeye kadar ya da arkadaşlarına zarar vermeye kadar ya da akademik olarak gittikçe düşmeye giden konular olabilir. Bence direnmek yerine baştan önce bir sorunu saptayıp tanımlayıp gerekiyorsa ısrar edip kalmasını sağlamak, onu da ikna ederek ikna etmek lazım.
Hı hı.
Biz bakın hep kaçırıyoruz. Çocuklar, çocuklarımız da olsa, küçük de olsa onlar ikna olmadan karar verdiremeyiz. Bizim öyle bir hakkımız yok. Zaten çocuk haklarına da aykırı.
Ay, tabii şimdi ikna etmeyi de